Bir şey söyleyeceğim ve bunu duymak istemeyebilirsin. Hayatında ters giden her şeyin hep başkalarının yüzünden olduğunu düşünüyorsun ya. Belki de en büyük yalan işte bu. Çünkü bazen insanı en çok inciten şey hayat değil, kendi zihnidir. Ve bugün çoğu insanın yüzleşmeye cesaret edemediği bir gerçeğin tam ortasına yürüyeceğiz. Kurban zihniyeti. Neden bu kadar çekici? Ama önce sana bir hikaye anlatacağım ve belki de bu hikayede kendini göreceksin. Bir kadın düşün. Adı Elif olsun. Elif hayatı boyunca hep iyi bir insan olmaya çalıştı. Kalp kırmadı, insanlara yardım etti. Fedakardı, sessizdi, uyumlu biriydi. Ama ilişkilerinde hep aynı şey oldu. İlk sevgilisi onu aldattı. İkincisi onu küçümsedi. Üçüncüsü onu terk etti. Ve Elif her seferinde şunu söyledi: Ben elimden gelen her şeyi yaptım ama insanlar kötü. Ben hep yanlış kişilere denk geliyorum. Zaman geçti, acı büyüdü. Yara kabuk bağladı, sonra tekrar açıldı. Bir gün dayanamadı ve bir terapiste gitti. Terapist ona sadece tek bir soru sordu. Bu insanları seçen kim? Elif sustu. Biraz kızdı, biraz incindi, biraz savunmaya geçti. Ben ne yapabilirim ki dedi. Karşıma hep böyle insanlar çıkıyor. Terapist sesini alçaltarak devam etti. Hayatına kimi alacağına karar veren kim? O an Elif'in içindeki dünya sessizce çatladı. Acının yönü ilk kez dışarıdan içeriye döndü. İlk kez şunu düşündü. Ya gerçekten benim de payım varsa? O gün eve döndü. Aynanın karşısına geçti. Ve o güne kadar hep başkalarına baktığı gözlerle ilk kez kendine baktı. Ve fısıldadı. Ben de hata yapmış olabilirim. O an hiçbir mucize olmadı. Hiçbir şey büyülü şekilde düzelmedi. Film sahnesi gibi bir dönüş yoktu. Ama küçük bir şey oldu. Sorumluluk kıvılcımı yandı. Elif zamanla gördü ki sevilmek uğruna kendini yok saymıştı. Değer görmek için kırıntılara razı olmuştu. Yalnız kalmamak için susmayı seçmişti ve fark etti. Bunların hiçbirini bilinçli yapmamıştı. Sadece yaralı yanları seçmişti. Ama artık başka bir yolda vardı ve Elif yıllar sonra ilk kez kendi elinden tuttu. Artık kendime bunu yapmak zorunda değilim. O günden sonra mükemmel biri olmadı. Ama artık kurban değildi. Çünkü şunu öğrenmişti. Eğer benim de payım varsa değişim gücü de bende. İşte zincir tam o anda sessizce kırıldı. Kimse alkışlamadı, kimse fark etmedi. Ama Elif ilk kez özgür hissetti. Bu hikaye sadece Elif'in hikayesi değil. Bu, çoğumuzun sessizce yaşadığı gerçeğin bir yansıması.
Ve şimdi asıl soruya gelelim. Kurban zihniyeti neden bu kadar çekici? Neden suç bende değil demek bu kadar rahat? Neden insan kendi hayatının seyircisi olmayı bu kadar kolay kabul ediyor? Gel, birlikte bakalım. Derin ama sakin adımlarla. Kurban zihniyeti insana en güçlü uyuşturucuyu verir. Sorumluluktan özgür olma hissini. Eğer hiçbir şey senin yüzünden değilse hesap vermek zorunda değilsin. Yanlışlarını görmek zorunda değilsin. Yüzleşmek zorunda değilsin. Ve ego der ki, ben zaten elimden geleni yaptım. Suç onlarda. Bu rahatlatıcıdır. Ve insan rahat olana tutunur. Ama bu rahatlık yavaş yavaş görünmez bir zincire dönüşür. Çünkü hiçbir şey senin yüzünden değilse hiçbir şeyi de sen değiştiremezsin. Ve böylece kendi hayatının dışına düşersin. Bir süre sonra kurban olmak bir duygu olmaktan çıkar. Kimliğe dönüşür. Artık sen incitilmişsindir. Sen anlaşılmamışsındır. Sen değeri bilinmemişsindir. Ve bu kimlik garip bir şekilde özel hissettirir. Çünkü ben çok şey yaşadım. Bu cümle insanı zihninde büyütür. Ve insan acıyla kendini tanımlar hale gelir. Acı giderse kimlik de gidecek sanır ve tutunur. Kurban zihniyeti insanı en zor yüzleşmeden korur, kendi payını görmekten. Şu sorular zor gelir. Neden hep aynı döngü? Neden hep aynı insanlar? Neden hep aynı yaralar? Çünkü bu sorular sorumluluk doğurur. Ve sorumluluk cesaret ister. Herkeste olmayan bir cesaret. Bu yüzden zihin der ki, boş ver, sorun onlarda. Ve insan biraz daha uyur. Kurban zihniyetinde şu olur, suç başkalarındır. Ama kontrol de onlardadır. Ve insan kendi hayatının seyircisi olur. Oturur, izler ve şöyle der: benim elimden bir şey gelmez. İşte zincirin sesi tam da budur. Ama bir gün küçük bir cümle gelir. Benim de payım olabilir. Ve ardından şu cümle: ve ben bunu değiştirebilirim. İşte o an insan kurban olmaktan çıkar. Özne olur. Artık hayat sahnesine geri dönmüştür. Gerçek şu, kurban olmak kolaydır. Özne olmak zor. Ama güçlü olan zor olanı seçer. Ve unutma, ben değişebilirim. Bu cümleyi fısıldayan herkes yola çıkmıştır. Ve bu kanal eğlendirmek için değil, oyalamak için değil, sana ayna tutmak için var. Hazırsan o aynaya birlikte bakacağız. İnsan acıdan nefret eder. Ama bazen o acıyı bırakmaktan daha çok korkar. Çünkü acı, kontrol edemediğimiz hayatta kontrol edebildiğimiz tek şey gibi gelir. En azından tanıdıktır. Ne zaman sızlayacağını bilirsin. Nerede geri döneceğini bilirsin. Ve tanıdık olan zihne güven verir.
Bu yüzden bazı insanlar iyileşme fırsatı bulduklarında bile geri dönerler. Aynı ilişkiye, aynı tartışmalara, aynı döngülere. Çünkü bilinmez bir huzur, bilinen bir acıdan daha korkutucudur. Ve kurban zihniyeti tam da bu noktada kök salar. Burası kötü ama güvenli. İşte en sinsi hapishane budur. Kurban zihniyetinin bir başka yüzü vardır. Haklı olma ihtiyacı. Çünkü kurban olan zihin dünya ona borçluymuş gibi hisseder. Bana yapılanlar yüzünden böyle oldum. Bu yüzden beni anlamak zorundalar. Bu yüzden daha dikkatli davranmalılar. Ve belki bunda bir gerçek payı vardır. Ama şu soru her şeyi değiştirir. Haklı olmak mı istiyorum yoksa iyileşmek mi? Çünkü ikisi her zaman birlikte gelmez. Haklı olmak egoyu besler. İyileşmek ise egoyu incitir. Ve pek çok insan egosunu korumak için iyileşmekten vazgeçer. Farkında bile olmadan. Bir an dur, derin bir nefes al ve düşün. Hayatının bir yerinde şu cümleyi duymuş olabilir misin? Sus, abartıyorsun. Sen zaten hassassın. Sen anlarsın, idare et. Zaten kimse sana inanmıyor. İşte kurban zihniyeti çoğu zaman burada başlar. Çocuk kendini ifade edemediğinde kendine şunu söyler. Sesim duyulmuyor. O halde ben mağdurum. Ve bu inanç yıllar boyunca sessizce taşınır. Beden büyür, yaş büyür, sorumluluklar büyür. Ama içteki çocuk aynı kalır ve yetişkin olduğunda bile aynı tepkilerle yaşar. Ya herkese saldırır, ya herkesten kaçar, ya da içten içe küser. Oysa gerçek şudur, artık çocuk değilsin ama zihnin hala çocuk gibi savunma yapıyor olabilir. Bunun farkına varmak iyileşmenin ilk kapısıdır. Kurban zihniyetinin en derininde şu cümle saklıdır. Bir gün biri gelecek ve beni kurtaracak. Bir ilişki, bir başarı, bir para, bir fırsat, bir mucize. Ama gerçek şudur, kimse gelmeyecek. Ve bu cümle ilk duyulduğunda acıtır. Ama ikinci kez duyulduğunda özgür bırakır. Çünkü arkasından şu farkındalık gelir. Demek ki bu hayatın sorumlusu benim. Ve bu ağır ama asil bir yük. İşte özne olmak tam burada başlar. Affetmek sıkça yanlış anlaşılır. Affetmek haklısın demek değildir. Unuttum demek değildir. Tekrar yap demek hiç değildir. Affetmek şudur, bu yaşadıklarımın beni yönetmesine izin vermeyeceğim. Bu yüzden affetmek karşı tarafa değil, kendine yaptığın bir iyiliktir. Çünkü geçmiş zihninde aktif kaldıkça geleceğin rehin kalır. Affetmek kilidi dışarıdan değil, içeriden açmaktır. Gerçek yetişkinlik şu cümleyle başlar. Artık kimseyi suçlamak zorunda değilim. Artık sorumluluk almayı seçiyorum. Bu kendini ezmek değildir. Tam tersine kendini elinden tutup kaldırmaktır. Ben varım diyebilmektir. Başarısız olsan da var, yorulsan da var, kırılsan da var. Ve artık kendi yanında durmayı seçiyorsun.
İşte bu noktada kurban zihniyeti çözülmeye başlar. Sessizce, gösterişsizce, doğal bir şekilde. İnsan değişimi büyük patlamalar zanneder. Hayır. Gerçek değişim ufak adımlarla gelir. Yeni bir sınır, küçük bir hayır. Sağlıksız bir insanla mesafe, dürüst bir iç soru, kendine bir şefkat ve bunlar tekrarladıkça yeni bir hayat filizlenir. Bugünden yarına değil ama kesinlikle olur. Çünkü hayat sana karşı değildir. Sadece seninle aynı hızda hareket eder. Belki bu videoyu izlerken içinde bir ses yükseldi. Galiba bazen ben de kurban rolüne sığınıyorum. Eğer bunu söyleyebildiysen bil ki bu zayıflık değil, bu cesaret. Çünkü herkes başkalarını suçlayabilir. Ama çok az insan kendi payını görmeye çalışır. Sen bunu deniyorsun ve bu hafife alınacak bir şey değil. Hayatta iki rol vardır. Kurban ve özne. Kurban, bana yapıldı der. Özne, ben ne yapabilirim der. İkisi de acı çeker ama biri büyür, diğeri tekrar eder. Şimdi önünde bir soru var. Kurban olarak mı kalacaksın yoksa özne olmayı mı seçeceksin? Cevap tek bir cümlede saklı. Ben değişebilirim. Bu cümleyi kim sessizce fısıldıyorsa o çoktan yola çıkmıştır. Ve bu kanal eğlendirmek için değil, oyalamak için değil, sana ayna tutmak için var. Hazırsan o aynaya birlikte bakmaya devam edeceğiz. Ve şimdi başka bir hikayeye geçelim. Bu kez bir erkekten bahsedeceğim. Adı Mert olsun. Mert dışarıdan bakıldığında hayatı toparlamış biri gibi görünüyordu. Çalışıyordu, para kazanıyordu. Sorumluluk sahibiydi. Ama iç dünyasında hiç bitmeyen bir cümle vardı. Benim kimsem yok. Çocukken hissettiği şey hep aynıydı. Görülmemek. Ne yapsa yeterli değildi. Başardığında kimse fark etmez. Hata yaptığında ise herkesin gözü onun üzerindeydi. Ve Mert büyüdüğünde farkında bile olmadan şu inancı kalbine kazımıştı. Kimse beni gerçekten seçmez. Bu yüzden ilişkilere hep temkinli yaklaştı. Hep mesafeli kaldı. Çok bağlanırsa terk edileceğini düşündü. Ama garip olan şuydu. Kendisini hep yalnız hissediyordu ama aynı zamanda kimseyi yaklaştırmıyordu. Bir gün yakın bir arkadaşı ona şöyle dedi. Sen insanlara yaklaşmalarına hiç izin vermiyorsun. Sonra da yalnız bırakıldığını söylüyorsun. Bu söz Mert'in kalbinde donup kaldı. Çünkü ilk kez kendisine şu soruyu sormak zorunda kaldı. Gerçekten insanlar beni yalnız mı bırakıyor, yoksa ben mi kimseye yer açmıyorum? O gece uzun süre düşündü. Hayatındaki tüm sahneleri film şeridi gibi gözünün önünden geçirdi. Yaklaşan insanları itişini, soğuk duvarlar örüşünü, duygularını saklayışını.
Ve sonunda şunu fark etti. Yıllardır kurban sandığı yerde aslında kendisini korumaya çalışan küçük bir çocuk vardı. O çocuk şöyle diyordu: "Yaklaştırma, ya yine giderlerse?" İşte tam burada Mert bir seçim yapmak zorunda kaldı. Ya hep haklı kalıp yalnız yaşayacaktı ya da risk alıp kalbini yavaşça açacaktı. Kolayı değil, zor olanı seçti. Duvarlarını yıkmadı, sadece araladı. Birine güvenmeye küçük bir yer bıraktı. Ve ilk kez şunu söyledi: "Bilmiyorum ama denemek istiyorum." O an bir mucize olmadı. Her şey bir anda düzelmedi. Ama önemli olan şuydu. Artık hayatın kenarında değil, tam ortasındaydı. Artık kurban değil, özneydi. Ve Mert şunu öğrendi. Yıllardır beni yalnız bırakan dünya değilmiş. Ben dünyayı içeri almıyormuşum. İşte zincir o gün sessizce kırıldı. Kimse fark etmedi. Ama Mert ilk kez hafif hissetti. Çünkü yıllardır taşıdığı yük kendi zihnindeydi. İşte bu yüzden kurban zihniyeti bazen bağırmaz. Sessizdir. Kendi içine kapanır, duvar örer, kendini koruduğunu sanır ama aslında kendi hapishanesini inşa eder. Ve bir gün şu cümleyi fısıldayabilen herkes, belki de ilk kez sorumluluk almayı deneyeceğim. İşte o gün özgürlüğün kapısına dayanır. Gösterişsiz, sessiz ama gerçek. Bu kanal eğlendirmek için değil, rahatlatmak için değil, sana ayna tutmak için var. Ve bazen aynaya bakmak kolay değildir. Ama sen buradasın, dinledin, kaçmadın, yüzleşmeyi seçtin. Bu az bir şey değil. Yol uzun ama artık yürümeyi biliyorsun. Ve unutma, kurban değil, özne olmayı seçebilirsin. Biz buradayız ve devam edeceğiz.